Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Crossbar Challenge oynayacağız. Mahmut'u tanıyorsunuz zaten, ilk videoda oynamıştık. Şimdi Crossbar Challenge'ımıza başlayalım.
Bu arada arkadaşlar kamerayı ben çekiyorum. Göstereyim.
Zaten iki kalacaksın.
Yan direğe çarptı arkadaşlar.
Salih her zamanki gibi ağlamaya gelmiş.
<laughs> Şimdi
Salih gel çatal vurmaca gel.
Yok yok.
<laughs> Ne oldu, korktun?
Yok.
Tamam hadi devam et.
İmkansız değil de yani yapılabilir. Ama çok zaman sürer.
Salih vurdu. Gol oldu ama direğe çarpmadı.
Geriden çarptı. Geriden yani direğe çarptı sayılır mı?
Salih.
Salih biraz ben tutacağım kamerayı, sonra sen tut, tamam.
Tamam. İlk challenge bitsin. Bir yapan kazanıyor. İlk challenge.
Üçte bitsin.
Tamam. Sonra ben çekiyorum. Kazanan.
Mahmut çekiyor.
Eymen'le.
Mahmut. Mahmut vurdu.
Asya.
Ah, çarpmadı direğe. Şimdi topu Salih aldı.
Arkadaşlar ayağımda terlik olmasa bunu zıplatırım bak. Krampon giyip gelmiş biz öyle.
Eymen de krampon.
Mahmut.
Yapacak işte, bitince kazanan Eymen'le.
Tamam hadi hadi başla hadi hadi.
Ha, Salih vurdu. Üst direk. İlk üst direği Salih attı. Şimdi Salih'in kramponları şekil, önümden çekil diyor.
Hadi bak. Bundan benden selam olsun.
Ah. Şimdi topu atıyorum arkadaşlar.
Salih sen sonra ben seni zıplatacağım.
Şimdi ben arkadan çekiyorum arkadaşlar.
Şimdi gerçek başlayayım mı?
İnşallah tablete gelmez. Şöyle. Salih vurdu.
Dedi.
Değdi. Sıyırdı.
Dedi ama dedi.
Aynen. Salih
Dedi iki.
2-0 yeniyor.
2 2 3'te ben geçiyorum.
Atarsam Eymen,
Salih iki tanesini de Salih attı. Şimdi Mahmut atacak. Mahmut attı. Top.
olmadı. Bunu atarsam kazanıyorum, Eymen'le yapıyorum. Videoyu da Mahmut çekiyor.
Atamayacağın için. Atamayacağın için.
Atarsam sen çekiyorsun.
Şimdi Salih vuracak. Eğer atarsa
Salih. Atamayacağım.
Yani çık, çık
Salih attı. Üst direk.
Şimdi ben atamazsam kaybedeceğim.
Evet. Şimdi Mahmut atamazsa
Oğlum ben 3 yaptım zaten.
Ben Tamam işte 3 yaptın. Ya ben
Mahmut atamazsa Mahmut kamerayı tutacak. Evet, Mahmut maalesef atamadı. Şimdi Mahmut tutacak kamerayı.
Ben de hemen yapıyorum. Bir elimle, bir elimle, bir elimle.
Mahmut böyle.
Hayır.
Arkadaşlar ben bugün eğlenmeye geldim. Karışmıyorum. Oynasınlar. Eymen. Eymen vurdu dışarı.
Evet, bu ara top taca gitti.
Ya şu tipe bakın ya.
Taca gitme. Yine çarpıyormuş.
Yeter, dur dur. Dur dur şunu. Eymen. Eymen gel.
Ne oldu?
Dur dur şunu. Bunu.
Arkadaşlar 2 dakika.
Dur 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 dur.
Dakika. Arkadaşlar 2 dakika. Çocuklar geldi. Çocuklar okula gitti. Babamıza söyledik, okuldan çıktılar. Bu arada size söyledim. O yüzden videoyu durdurduk. Yani merak etmeyin. Şimdi Mahmut çekecek. 2 dakika Mahmut gitti. Bekleyin. Biz bence bir videoyu durduralım yine. Arkadaşlar kusura bakmayın. Mahmut gitti, o yüzden biraz bekleyeceğiz. Yine videoyu durduralım.
Evet arkadaşlar, Mahmut geldiğinde açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yeri çekiyoruz. Evet. Ve Mahmut geldi. Şimdi Mahmut çekecek bizi tekrar.
Evet, sen değil.
Dikkat eder düşüyor vallahi.
Sen vurdun.
Tablet yeni.
Sen
Bu arada arkadaşlar Salih'in yeni tabletiyle çekiyoruz. Salih'in babası yeni tablet almış.
Hadi. En son ben vurdum, senin sıra.
Şimdi çekiyorum.
Salih bunun ikinci turu var değil mi?
İkinci tur var.
Çünkü ben bilekten oynamadım da. Şovlarıyla meydana düşen. Oho Salih.
Uy, şimdi kale orada olsa mükemmel gol olur.
Salih bana gelince. Ay kaleye gitmiyor ki.
Tamam. Beklesem ama. Arkadaşlar videomuzda tabletimizin şarjı bitmek üzere. O yüzden söz yarın ikinci bölümünü yapacağız Eymen'le beraber.
Mahmut da olacak.
Evet. Mahmut herhangi bir geldiğinde çekeriz videoyu. Tablet olmazsa da babamın telefonundan çekeriz.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz.